Kuzey Irak parlamento seçimlerindeki 149 numaralı Irak Türkmen Cephesi listesine destek vermek amacıyla Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan liste adaylarıyla birlikte Erbil'de bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Turan ilk olarak cephenin eski başkanı Vidat Arslan'la Erbil'de bir araya geldi. Görüşme yaklaşan Kuzey Irak parlamento seçimleri üzerine yoğunlaşırken Türkmen toplumunun bu süreçteki rolü ve katılımı ele alındı. Toplantıda taraflar seçimlerde Türkmenlerin yüksek katılım göstermesi gerektiğinin altını çizdi. Turan daha sonra Türkmen siyasetçi ve Irak Türkmen Cephesi eski başkanı Sinan Çelebi ile görüştü. Görüşmede Türkmen şahsiyetlerinin bu seçimdeki teşvik rolüne dikkat çekilerek etkili liderlerin ve toplumun daha önde gelen isimlerinin vatandaşları bu süreçte motive etme görevini üstlenmesi gereği vurgulandı.
Sayın Başkan Hasan Bey bize ziyaret etti, müşerref olduk. Erbil Türkmen cephesine ait olan adaylar geldiler bizim evimize. Başarılar dileriz, muvaffakiyet dileriz. Bu büyük bir onurdur. Milletimizden ricamız budur. Gitsinler sandıklara. Herkes oyunu kullansın en güzel şekilde, demokratik bir şekilde milletimizi temsil etsinler. Herkese muvaffakiyet dileriz. Sayın Başkanımız da başta teşekkür ederiz buraya geldikleri için.
Sinan abimiz bizi karşıladı evinde. Hem de adaylarımızla beraber hem de listemize, cebhemize sahip çıkmağı büyük bir onurdur bizim için, büyük bir şereftir. Temenni ederiz inşallah bütün Erbil halkından, Erbililerden, Türkmenlerden ve bütün buradaki oluşumlardan listemize destek çıksınlar. Çünkü biz söz veririz, bizim kazanan adaylarımız orada gidecek, bütün bölge için hizmet sunacak ve destek olacak ve burada her zaman barışın, istikrarın, huzurunun yanında olmasına devam edecek.
Turan'ın bir diğer durağı ise Irak Türkmen Cephesi eski başkanı Sanan Ağa'nın evi oldu. Görüşmede Türkmenlerin birlik ve beraberlik içinde hareket etmesinin önemine vurgu yapılırken, bu seçimde Türkmenlerin bir listeyle yarışmasının bir avantaj olduğu belirtildi.
Irak Türkmen Cephesi'nin temsilcisi bütün halkın temsilcisidir. Aynı zamanda da kotadan dolayı millet çoxu yok bəs Türkmen milleti halk diye uzak düşmüştü ki istese istemese kurulan adaylar tekraren gelir, senelerdir belə gəlib. Türkmençi'de 5 tane adı kota, ister 100 tane geçsin, 50 tane geçsin, 5 tane olur. O nedenden bizim çoxunluğu %60'dan fazla, 70'e yakın kart almayıptı seçim. Onun için oraya seçim sandıkına gitmek az olur. Ama burada bir esasi nokta var. Biz bildiri de yazdık, dağıttık da herkese gönderdik. İlk seferdeki biz Uygar, yani bağımsız bir liste andırdık. Ki önceden olsaydı diğer halklardan da temsilcileri bizimle olaydı. Çünkü bizim adayımız olur dediğim gibi bütün milleti temsil etsin.
Sağ olsun abimiz, Sanan abimiz bizi kabul etti. Hem cebhe listesi olarak ve aynı adaylarımızla beraber. Burada da bize bu güzel fikirleriyle ve desteğiyle hiçbir zaman esuş kalmamıştı ve kalmayacaktır. Teşekkür ederiz kendisinden. Zaten bunu görürük bütün ziyaret ettiğimiz yerlerde. Herkes cebhenin kurduğu listeye ve adaylara destektir. Ve biz buradan da çağrımız Erbil halkınadır, bütün oluşumlaradır. İnanın bizim adayımız kazanırsa bütün Erbillilere, bütün Kuzey Irak'ta yaşayanlara aynı mesafede olacak, hizmet edecek, istikrar, huzura sahip çıkacak.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Erbil'deki temasları kapsamında Küreci Aşireti Divanhanesi'ne de ziyaret gerçekleştirdi. Türkmenlerin mevcut durumda birlikte hareket etmesi gereğine işaret eden Turan, Erbil'in Türkmen davasına verdiği katkıları hatırlattı ve Küreci aşiretinin Türkmen mücadelesindeki rolüne değindi.